Yoksa duymadın mı kanalın muhteşem izleyicileri? Merhaba. Ünlü İş Dünyası dergisi Forbes, 2018 yılındaki Türkiye'nin en zenginleri listesini açıkladı. Listede birçok tanıdık isim var. Bu isimler kimlermiş? Gelin beraber bakalım. Kısa bir hatırlatma. Videoyu severseniz beğen tuşuna basabilir ve yeni videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. 10 numaradan başlayarak en zengin kişiye doğru geri sayıyoruz. 10 numara Osman Kibar. Osman Kibar, biyoteknoloji şirketi Samumed'in kurucusu ve CEO'sudur. Serveti 2 milyar dolar değerinde. Kendisi İzmir doğumlu ve Robert Koleji mezunu. 2008'de kurduğu Samumed şirketi, kelliği önleyecek ve beyazlayan saçları eski rengine döndürecek ilaçlar üzerinde çalışıyor. 9 numara Filiz Şahenk. Doğuş Holding'in kurucusu 2001 yılında ölen Ayhan Şahenk'in kızıdır. Serveti 2,3 milyar dolardır. Doğuş Holding 1951 yılında Türkiye'de kurulan şirket grubudur ve bünyesinde Garanti Bankası, NTV ve Star TV gibi büyük şirketleri barındırır. 8 numara Suna Kıraç. Vehbi Koç'un kızı ve Koç Holding Yönetim Kurulu Başkan Vekilidir. Serveti 2,4 milyar dolar değerinde. Ancak maalesef kendisi ALS hastalığı ile mücadele ediyor ve çevresiyle sadece gözleriyle konuşabiliyor. 7 numara Ferit Şahenk. 2,5 milyar dolar servetiyle Türkiye'nin en zengin iş adamlarından biridir. Doğuş Holding'in ve Garanti Bankası'nın yönetim kurulu başkanıdır. Ayrıca Doğuş Grup, Audi, Volkswagen ve Lamborghini gibi araba markalarının da temsilciliğini yapıyor. 6 numara Rahmi Koç. Hepimizin tanıdığı Rahmi Koç, 2,6 milyar dolarlık servete sahip. Kendisi artık aktif olarak iş hayatında değil, ancak uzun süre yönettiği Koç Holding'in şu an yönetim kurulu onursal başkanı sayılıyor. Koç Holding bünyesinde Arçelik, Beko, Aygaz ve Yapı Kredi Bankası gibi şirketleri bulunduruyor. 5 numara Şarık Tara. İnşaat yüksek mühendisi olan Şarık Tara'nın serveti 2,7 milyar dolardır. Tara Holding'in fahri başkanlığını yapmaktadır. Holding'in bünyesinde Enka İnşaat ve Enka Grubu şirketleri yer almaktadır. 4 numara Semahat Arsel. Listenin 8 numarasındaki Suna Kıraç'ın ablası Vehbi Koç'un en büyük kızıdır. Aynı zamanda Koç Holding Yönetim Kurulu üyesidir. Serveti ise 2,8 milyar dolar değerindedir. 3 numara Hüsnü Özyeğin.
FIBA Holding'in kurucusu ve yönetim kurulu başkanıdır. Serveti 2.9 milyar dolar değerindedir. Sahip olduğu holding bünyesinde Marks Spencer ve 2006 yılında Yunanistan'a satılan Finansbank gibi şirketleri bulundurmuştur. 2 numara Erman Ilıcak. Türk iş adamı, yatırımcı ve Rönesans Holding başkanıdır. Serveti 4.1 milyar dolar değerindedir. TED Ankara Koleji'nde okumuş ve ODTÜ İnşaat bölümünden mezun olmuştur. 1993 yılında kurduğu Rönesans Holding şu an Türkiye'nin en büyük inşaat şirketlerinden biridir. 1 numara Murat Ülker. Türk sanayici ve iş adamıdır. 4.4 milyar dolarlık servetiyle Türkiye'nin en zengin insanıdır. Murat Ülker aynı zamanda Yıldız Holding'in yönetim kurulu başkanıdır. Holding'in sahip olduğu markalar arasında Ülker, Süperfresh ve Aytaç Et bulunmaktadır. Bizden bugünlük bu kadar. Videoyu sevdiyseniz beğenmeyi unutmayın. Ayrıca Instagram'da takipçisi az, samimi bir sayfamız var. Oraya da bekleriz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.